Elazığspor sevdası ne yerde ne gökte bir türlü dinmiyor. Hele ki bu yıl hedefte şampiyonluk olunca taraftarlar daha bir mutlu, daha bir heyecanlı ve daha bir umutlu. Hasta bir Elazığsporlu olan Serkan Sertkaya da yüreğinde Elazığspor'la ilgili umudunu fazlasıyla yaşayan bir hemşehrimiz, taraftarımız. Elazığ'da bir otelin muhasebe müdürlüğünü yapan Serkan Sertkaya, tatil için gittiği Muğla'nın Fethiye ilçesinde bungee jumping ile heyecan dolu atlayışını gerçekleştirdi. Gökyüzünden atlarken yüreğinde yine Elazığspor vardı Serkan Sertkaya'nın. Elazığspor'un bu sene şampiyon olacağına o kadar inanmış ki Serkan Sertkaya, attığı nidalar her şeyi anlatıyordu adeta.
Evet, Elazığspor. Bu sene o sene. Allah'ın izniyle şampiyonuz. Kakkoşlar! Bordo! Bordo! Şampiyon!
Fethiye'nin gökyüzünde atılan o muhteşem sloganlar elbet sezon sonunda karşılığını bulacak Serkan Sertkaya ve onun gibi düşünenler. Evet, o sene bu sene senin gökyüzündeki bordo haykırışına tüm Elazığlılar yürekten beyaz diyor. Şampiyon dediğine hepimiz Elazığspor diyoruz.